Ada safı damızlığımız e, uzun zamandır kontrol edilmemişti arkadaşlar. Yani açıkçası biraz da çekiniyorum. Şimdi Allah muhafaza bir e, zayiat falan varsa yazık o kadar emeğimize. Haziran ayından beri uğraşıyoruz çünkü kendisiyle. Evet. Şimdi şöyle bir çerçeveyi çekelim. Bakalım. Ha, çektiğim çerçevede de geldi arkadaşlar. Çok da güzel. Buyurun beraber seyredelim. otuz numara. Bu arıyı Mehmet Uzunoğlu abimizden aldım. Sağ olsun.